Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bugün sizlere Poco X dört G T'nin artı ve eksilerini anlatıyor olacağım. Poco X dört G T satın almayı düşünüyorsanız kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben gerçek bir kullanıcıyım, deneyimlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Öyle benchmark testleriyle vesaire kafanızı ütüleyecek değilim. Poco X dört G T performansıyla öne çıkan bir cihaz. İçerisinde amiral gemisi donanımını barındırıyor ancak fiyat bakımından süper orta seviye cihazlarla aynı diyebiliriz. Ülkemizde iki yüz elli altı gigabaytlık modeli on iki bin beş yüz T L'ye satılıyor. Bu fiyatlara sadece orta seviye cihazlar alabiliyorsunuz şu an itibariyle. Ee, eğer Poco X dört G T'nin donanımına sahip bir cihaz satın almak istiyorsanız fiyatı on altı on yedi bin liralara kadar çıkabiliyor. Şimdi Poco X dört G T'nin, e, en iyi özelliği performansı dedik. O zaman oradan anlatmaya başlayalım. E, oyun oynamak istediğinizde, video düzenlemek istediğinizde çok fazla ısınmayan ve performansından hiçbir şey kaybetmeyen bileşenlerle donatılmış. Dimensity sekiz bin yüz işlemci, sekiz gigabaytlık L P D D R beş RAM ve U F S üç nokta bir standardında dahili depolama ile beraber geliyor. RAM günümüzde yeterli ancak ilerleyen zamanda acaba diye aklınızda bir şüphe varsa bunun için de üç gigabaytlık sanal RAM arttırma teknolojisi bulunmakta ve kutu içerisinden çıktığı an itibariyle bu özellik aktif bir şekilde karşımıza geliyor. Hafıza için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı seçenekleriyle geliyor. Kutudan çıktığı an itibariyle otuz gigabaytlık bir sistem, e, alan kullanıyor. E, ve hafıza kartı desteği ne yazık ki yok. Bu nedenden dolayı kesinlikle iki yüz elli altı gigabaytlık modeli almanızı tavsiye ediyorum. Peki tüm bu bileşenler bizlere nasıl bir olanak sağlıyor diyeceksiniz. E, oyun oynarken en yüksek grafik ayarlarında oynayabiliyorsunuz ve akıcılığından hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Aynı anda en yüksek grafik kalitesinde videolarda, yani ekran görüntüsü de alabilmeniz mümkün. Ayrıca çekilen dört K videolar olsun, e, başka içerikler olsun, bunları düzenlemek için de Poco X dört G T'nin performansı yeterli. Kullanırken kesinlikle eli, e, rahatsızlık verecek ısılara da ulaşmadığını söylemeliyim. Poco X dört G T'yi satın almadan önce kamerasını nasıl diye merak ediyorsanız hemen onu da söyleyeyim sizlere. Kamera performansı benden geçer not aldı. Poco X dört G T'nin hem ön hem de arka kameralarının, e, gün ışığı, loş ışık ve gece çekim performansları kesinlikle güzel. Hem kendim hem de çektiğim fotoğrafları gösterdiğim kişiler fotoğraf kalitesinden kesinlikle memnun kaldılar ve bu cihaz kamerası için satın alınabilir dediler. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Arka tarafta altmış dört, sekiz ve iki megapiksellik kameralar var. sekiz megapiksel geniş açı, iki megapiksel de makro kamerası. Hani iki megapiksele ne gerek var demeyin. Bu cihazı eğer satın alırsanız kesinlikle makro performansınıza bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok, e, iyi bir kamerası var.
altmış dört megapiksellik ana kamerada hani bu dönemde orta seviye cihazlar bile yüz sekiz kullanırken bu cihazda neden altmış dört var belki diyebilirsiniz. Dediğim gibi rakamlara takılmayın. Geniş açı ve makro ve ana kameramızın performansı çok başarılı. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir kameramız var. Onun da performansı iyi ancak belki, e, geniş açılı, yani ultra geniş açılı bir kamera kullanılsaydı daha iyi olabilirdi. Yine de kamera odaklı olmayan bir telefonun, e, böylesine iyi performans vereceğini ben beklemiyordum açıkçası. E, her şey bu kadar güllük gülistanlık mı, güzel mi? O konuya da şu şekilde bir açıklık getirelim. Elbette ki kısılan konular var. Bunlardan bir tanesi de video performansı. Ön tarafta maksimum Full H D altmış F P S video kaydı alabiliyorsunuz. iki K ya da dört K video kayıt alabilme imkanınız ne yazık ki yok. Arka tarafa gelecek olduğumuzda dört K otuz F P S, altmış F P S, e, Full H D ve otuz F P S Full H D video kayıt özelliklerini destekliyor. Elektronik görüntü sabitleme var. O da sadece otuz F P S Full H D'de çalışıyor. E, optik görüntü sabitleme ne yazık ki yok. Ayrıca dört K video çekmek istiyorsanız da sadece sekiz dakikalık sınırınız var ne yazık ki. Donanım bu kadar güçlüyken bence bu sınırın ilerleyen dönemde kaldırılması lazım. Ee, tabii ki sekiz dakikalık dört K video sınırı sadece Poco X dört G T'de değil tüm Xiaomi cihazlarda var. Bunu da hatırlatalım. Tüm bu, e, kamera özelliklerini, artılarını ve eksilerini üst üste koyduğumuzda, e, bence, e, Poco X dört G T'nin kamerası, e, kesinlikle geçer not alır. E, çok fazla kafaya takmaya gerek yok. Sonuçta gün içerisinde telefonunuzu cebinizden çıkartıp arkadaşınızla hadi gidelim şunun fotoğrafını çekelim hangimizinki daha iyi çekiyor diye yarıştıracak değilsiniz. Yani umarım değilsinizdir. Ee, öyle bir manyaklık yapmayacaksınız. Bence, e, kameralar konusunda aklınızda bir şüphe kalmasın. Poco X dört G T'nin güzel performansını ve kameralarını kullanacağız. Ancak bizlere bir ekran lazım. Poco X dört G T'de de altı buçuk inç büyüklüğünde I P S L C D ekran kullanılmış. Ekranın genel performansı da yine çok başarılı diyebilirim. yüz kırk dört hertzlik tazeleme ve iki yüz yetmiş hertzlik dokunmatik hassasiyeti bünyesinde barındırıyor. Dolby Vision desteği var, H D R on desteği var, e, D C I P üç renk gamutunun da yüzde yüzünü destekliyor. Yani genel itibariyle ekranımız güzel. I P S olduğu için kafanıza belki bir soru takılabilir. Zira son dönemde bir AMOLED, e, modası var. Bu AMOLED modasını yapan insanlar geçmiş zamanlarda I P S ekranı deli gibi överlerdi. Bugün de AMOLED'i övüyorlar. Hani, e, nedir ne değildir sebebi bilemiyorum ancak iki ekranın da kendine özel artıları ve eksileri bulunmakta. Eğer AMOLED ekran kullanılsaydı evet siyahlar çok daha iyi olacaktı. Parlaklık seviyesi belki çok daha yüksek olacaktı. Ancak bu sefer beyazları sarımtırak görecektik ve, e, çektiğimiz fotoğraflardaki o genel rengi de, e, çok doğru renklerde göremeyecektik. Fotoğrafları bilgisayarımızda düzenlememiz gerekecekti. I P S ekranının artılarına bakacak olduğumuzda beyaz renkleri çok güzel veriyor. Tüm renkleri daha doğru veriyor AMOLED'e göre.
Sıkıntımız ne burada? Siyah rengi e, birazcık griye, gri tonlu olarak veriyor. Peki bu ne zaman bizleri rahatsız eder? Loş ışıklı ortamlarda veya e, gündüz ortamlarında bunu kesinlikle hissetmezsiniz. Sadece ve sadece gece yatmadan önce telefonunuzdan işte böyle film izliyor veya işte sosyal medyada dolanıyorsanız belki siyah renkler o çerçeve kısmında falan bir tık böyle gözünüze rahatsız edici gelebilir. O da dediğim gibi çok yani e, ekstrem bir durum. Bunun haricinde cihazın ekranı güzel. Parlaklık seviyesi olarak da normal kullanımda beş yüz, güneş ışığı altında altı yüz elli nit'e kadar çıkabiliyormuş. Elbette ki benim bir ölçüm cihazım yok. O şekilde anlatamam sizlere zaten. Ancak kendi gördüğümü söylemeliyim ki parlaklık seviyesi de bence güzel ve cihazın ekranı da tüm artı ve eksilerini üst üste koyduğumuzda benden geçer not aldı. Yani aklınızda bir soru işareti kalmasın bence. Ekran bu cihazın artılarından bir tanesi. Poco X dört G T'nin hem iyi hem de kötü olduğu bir tane konu var. O da ses performansı. Yani nesi kötü diyebilirsiniz belki cihazı kullanmamış biri olarak, ancak ben sizlere anlatayım. Şimdi cihazda iki tane hoparlör var. Stereo ses efektini alabiliyorsunuz. Ancak iki hoparlör arasındaki ses dengesi düzgün bir şekilde e, korunmamış. E, Ana hoparlörümüz cihazın alt kısmında şarj girişinin yanındaki hoparlör. İkinci hoparlörümüz ise üst çerçevedeki değil. Üst çerçevede hoparlör yok. Orada sadece delik açılmış şekil olarak yapılmış. Burada da şuraya delikleri göstermiş ancak burası hoparlör değil. Kesinlikle oradan ses gelmiyor. İkinci hoparlörümüz sadece ahizeden geliyor ve sesi birazcık az çıkıyor. Ee, ikisi arasındaki denge birazcık korunmamış diyebilirim. Film izlerken böyle bir kulağınız tıkalı gibi olabiliyorsunuz. Hani oyun oynarken çok fazla rahatsız etmiyor ancak böyle güzel keyifli bir film izlemek istediğinizde e, keşke ikinci hoparlörün de sesi iyi olsaydı diyorsunuz. Tabi tek hoparlöre göre elbette ki artıdır ancak bence iki hoparlör arasında bir denge korunmalıydı. Bunun haricinde üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi bulunmakta ki bu cihazdan alacağınız en kaliteli sesi oradan alacaksınız. Ee, bunun haricinde tüm bu hoparlörleri ve kulaklığı üst üste koyduğumuzda oyun oynarken sağdan ve soldan gelen düşmanın yerini tespit etme bakımından artılarını hissediyorsunuz. Eğer oyun oynamak için Poco X dört G T satın alacaksanız ve ses sizin için önemliyse, ki kesin önemlidir, e, kulaklık ve hoparlör performansından genel anlamıyla memnun kalırsınız. Ahize performansı da güzel. Ayrıca gelen çağrılardaki zil sesini de merak ediyorsanız doğrudan hangi zil sesi seviyesini ayarladıysanız o şekilde çalıyor. Yani artan sesli zil yok. Doğrudan siz yönettiğiniz şekilde çalıyor. Yani hoparlör performansı, ses performansı da genel itibariyle güzel. Sadece keşke ahizeden çıkan ses de bir tık daha yüksek olsaydı dedirtti benim için. Bunun haricinde ses performansından da genel anlamıyla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Poco X dört G T'nin bağlantıları da gerçekten göz dolduruyor. Yani içerisinde yok yok, sadece bir kablosuz şarj yok diyebilirim. Bunun haricinde her şey var. Kızılötesi var, Bluetooth beş nokta üç var, N F C dokun öde var, dört buçuk G desteği var. Ülkemizde yok ancak geldiğinde beş G desteğine kavuşacak.
Wi-Fi altı desteği var, F M radyo desteği var. Yani saymakla bitmiyor. Belki şu anda unuttuğum bir şeyler bile varmıştır, bilemiyorum. Yani bağlantılar konusunda her konuda bizlere yardımcı olacak bir telefon. Peki bağlantı performansı nasıl? Yani o G P S'e falan girmiyor. Onlar zaten çok güzel de. Bağlantı performansı konusunda da eskiden Xiaomi cihazlarda bir Wi-Fi problemi vardı ya, bu cihazda o yok. Artık Xiaomi bu konunun üstesinden gelmiş. Ba-, Wi-Fi bağlantısında herhangi bir sıkıntımız yok. Şebeke bağlantısında da herhangi bir sıkıntımız yok. N F C dokun öde özelliğini de destekliyor. Yani sizler mobil bankacılık uygulamanızı cihaza tanımlayarak, gerekli ayarları yaparak telefonunuzu P O S cihazlarınıza yakınlaştırarak ödeme yapabilirsiniz. Ekran kapalı iken N F C dokun öde özelliği çalışmaz. Bu da işte telefon cebinizdeyken işte metroda, trende seyahat ederken biri gelip de P O S cihazını yakınlaştırıp da ödeme alır mı diye aklınızda bir şüphe kalıyorsa, yani bir güvenlik önlemi olarak aklınızın köşesinde bulunsun. Cihazın birçok şeyini anlattık ancak gücü nereden alacağız? Gücü de beş bin seksen miliamperlik pilden alacağız elbette. Poco X dört G T'nin pil performansı beklentilerimin bir tık altında olduğunu söyleyebilirim ancak bunu, e, şu şekilde açmalıyım ki şu anda kullanılan M I U I arayüzü birazcık zayıf bir arayüz. Yeni tanıtılan M I U I arayüzüyle hem performans arttırılacakmış hem de, e, enerji tüketimi değişecekmiş. Umarım artı yönde değişir. Çünkü beş bin seksen miliamperlik pil benim beklentilerimi karşılamadı. Şu anda ben Galaxy A yetmiş üç kullanmaktayım. Bu videoyu da Galaxy A yetmiş üç ile çekiyorum. Onda da beş bin miliamper pil var. Elbette ki aynı donanımı barındırmıyor. Ancak aralarında pil performansı bakımından dağlar kadar bir fark var. E, Poco X dört G T bir günü ancak tamamlayabiliyor. Yani ikinci güne kesinlikle geçemezsiniz. Ne yaparsanız yapın, öyle bir imkan yok. Ee, ancak günü tamamlıyor. Yani beş bin seksen miliamperlik pilden en azından bir buçuk günlük, e, bir, e, pil ömrü bekler herkes. Ancak bu cihaz sadece bir günü getirebiliyor bizlere. altmış yedi wattlık bir hızlı şarj adaptörü ile beraber geliyor. Eğer daha önceden, e, on sekiz, yirmi üç ya da ne bileyim otuz wattlık, otuz üç wattlık bir adaptör kullanan cihazdan, bir hızlı şarj destekli cihazdan Poco X dört G T'ye geçerseniz aradaki o hızlı şarj performans farkını çok bariz bir şekilde görürsünüz. Ancak ben daha önceden Realme G T Master Edition gibi bir telefon kullandım. Onda da altmış yedi wattlık hızlı şarj vardı. O bu cihazdan daha iyi, e, bir hızlı şarj performansına sahipti. Yani böyle ufak tefek kıyaslamalar yapıyorum anlayabilmeniz için. Genel olarak hızlı şarj performansı güzel ancak rakiplerinin gerisinde kaldığını söylemeliyim. kırk altı dakikada sıfırdan yüzde yüze kadar şarj ediyor. Bu bence birazcık yavaş olmuş. Bu otuz otuz beş dakikalara kadar düşmeliydi diye düşünüyorum. Ee, yine de bir saatin altı her zaman iyidir. Poco X dört G T'nin malzeme kalitesi ve ağırlığına da değinmek gerekirse tamamen plastik çerçeve ve plastik bir arka kapağa sahip. Cam kalitesi ise Corning Gorilla Glass beş. Elbette ki cam koruyucu film uygulanmış haliyle karşımıza geliyor telefon.
E, elde tutuş hissiyatı olarak bir kalitesizlik hissiyatını bir kenara bırakın. Öyle bir şey yok zaten. Tamamen kaliteli hissettiriyor ve kullanıcısını memnun ediyor. Öyle ucuz bir cihaz kullanılıyormuş gibi hissetmiyorsunuz. E, genel kalitesinden ben memnun kaldım. Ağırlık olarak iki yüz gramlık ağırlık ve sekiz nokta dokuz milimetrelik kalınlığa sahip. Kalınlık olarak özellikle kot pantolonunuzun cebinde veya ceketinizin cebinde kendini hissettiriyor. Ağırlık konusu kullanım esnasında benim elimi yormadı ve sıkıntı yapmadı bana. E, tuşlara basım hissiyatı olsun, e, parmak izi okuyucunun kalitesi olsun, yüz tanımı olsun, hepsi bence çok başarılıydı. Ayrıca cihazın titreşim motoruna da değinmek istiyorum. Geri bildirim motoru da diyebiliriz buna. E, tuşlara basarken ki o geri bildirim olsun vesairesi bence çok güzel ve harika. E, hatta iPhone'lardan bile güzel diyebilirim. Titreşim motoru kesinlikle çok iyi. Her şey iyi diye anlattık. Tabii böyle olunca insanların böyle çok hoşuna gidiyor. Cihazı hemen gideyim satın alayım diyebiliyorlar. Ee, <laughs> özellikle kullanıcılar da ya ne güzel anlatmış benim telefonu falan diyorlar böyle. Ee, tabii her şey iyi değil. Belki yazılımsaldır. Yani genel anlamıyla bu cihazın sorunları zaten yazılımsal olarak karşımıza geliyor. İlerleyen zamanda düzeltilebilecek problemler. Yani umarım düzeltilir. Bunlardan bir tanesi de sim kart hatası. Şimdi cihazda çift sim kart desteği var. Ben de çift sim kartlı olarak kullandım zaten çünkü buna ihtiyacım var. E, varsayılan olarak birinci sim kartı seçiyorum. Ancak bir süre sonra benim seçtiğim sim kartı unutuyor. Ben her arama yapmak istediğimde bana tekrardan diyor ki hangi sim karttan aramak istiyorsun? Tekrardan ayarlara giriyorum. Bakıyorum seçtiğim şey doğru. Tekrardan işte devre dışı bırakıp tekrardan varsayılan sim kartı seçiyorum. Düzeliyor. Birkaç saat sonra tekrardan unutuyor ve bana hangi sim karttan aramak istediğimi soruyor. Bu bir hata. Umarım düzelir. Yani e, içerisindeki arama uygulamasıyla alakalı bir hata değil. Çünkü e, birçok telefonda kullandım ben bu arama uygulamasını ve bir sıkıntı yaşamadım. Poco X dört G T'de ne yazık ki böyle bir problem var. Yani diyorum ya, her şey mükemmel değil. Ancak Poco X dört G T'nin e, eksileri artılarına baktığımız zaman çok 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 az. Son olarak fiyatlandırmadan birazcık bahsetmek istiyorum. E, şu anda ülkemiz şartlarında düşündüğümüzde fiyatlandırma her ne kadar çok cazip gibi gelse de Türkiye fiyatlandırması Xiaomi'nin bir rezalet. Berbat. Yani tam bir keşmekeş. Neden böyle dedim biliyor musunuz? Şimdi Poco X dört G T'nin Almanya Amazon'dan satış fiyatına baktığımda iki yüz elli altı gigabaytlık modeli üç yüz elli euroya satılıyor. Bu seviyede ülkemizde bulunan cihazlara birazcık baktım. Honor yetmiş var. Ülkemizde yüz yirmi sekiz gigabaytlı var. Aynısının Almanya Amazon'daki fiyatına baktım. dört yüz elli euro. Ee, Samsung Galaxy S yirmi bir F E modeli ülkemizde satışı var. Almanya Amazon'daki satış fiyatına baktım beş yüz euro. Yani Poco X dört G T üç yüz elli euroydu. Honor yetmiş dört yüz elli, Samsung ise beş yüz euro. Peki bu cihazların ülkemizdeki satış fiyatları ne biliyor musunuz?
Poco X dört G T on iki bin beş yüz, Honor yetmiş on iki bin beş yüz, Galaxy S yirmi bir F E ise iki yüz elli altı gigabaytı tabii ki on beş bin lira. Yani hadi Galaxy S yirmi bir F'yi bir kenara bırakalım ki onun bile fiyatına göre kıyasladığımızda bu cihaz pahalı geliyor. Honor yetmiş ile bu cihaz yurt dışında yüz euroluk bir fark var aralarında. Ülkemizde ise aynı fiyata satılıyor. Ee, sanırım Xiaomi kendi fiyatını Türk ül-, ülkemiz şartlarında değerlendirirken rakiplerin fiyatlarına bakıp ona göre bir fiyat sunuyor. Ee, sonuçta tüm cihazlar ithal geliyor. Tüm cihazlara aynı, e, işte kur farkından, aynı vergilerden, yani aynı olumsuz şartlardan etkileniyor. Yani Poco X dört G T fiyat olarak bence on on bir bin T L'yi geçmemeliydi diye düşünmekteyim. Bu tabii ki benim görüşüm. Ee, bunun haricinde ülkemiz şartlarındaki fiyatı gerçekten güzel. Ancak Xiaomi'nin Türkiye fiyatlandırması bence kötü. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum diyelim. Poco X dört G T ile ilgili söyleyeceklerim benim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.